Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili Tufan Köse, yirmi yılı aşkın AK Parti iktidarında yaşanılan adaletsizlikler ve adaletin geldiği noktanın artık sadece Adalet Bakanlığı'nın çözebileceği bir sorun olmaktan çıktığını, kronik ve yapısal bir sorun haline geldiğini vurguladı.
yirmi yılı aşkın A K P iktidarında yaşadığımız adaletsizlikleri, adaletin geldiği ya da gelemediği nokta artık sadece bir Adalet Bakanlığı'nın çözebileceği sorun olmaktan çıkmış, o basamakları çoktan aşmış, kronik ve yapısal bir sorun haline gelmiştir.
AK Parti iktidarında adaletin zulme uğradığını ve adalet olmadığı için yurttaşların da zulme uğradığını belirten Köse, iktidar partisi ve küçük ortağının ele geçiremediği anayasal her kuruma en ağır cümlelerle saldırdığını dile getirdi.
Değerli arkadaşlarım, yirmi yıl boyunca Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı son dört yıldır da küçük ortağıyla birlikte etki edemediği, ele geçiremediği anayasal her kuruma en ağır cümlelerle saldırmış, o kurumları fethedebilecek bir düşman toprağı olarak görmüştür. Ele geçirdikten sonra da size biat etmeyen herkese karşı o kurumları en acımasız bir silah olarak kullanmıştır. Örnek olsun yargı. Biraz sonra detayına gireceğim. Örnek olsun YÖK.
Köse konuşmasında Türkiye'de artık hiçbir kurum ve kuruluşta adalet kalmadığını kaydetti.
iki bin on referandumundan sonra yargının üzerine bir cemaatin formasını örttün. Ve ne zaman on beş Temmuz aşağılık darbe girişimi oldu. Yani sizi uca dokunmaya başladı. beş bine yakın hakim ve savcıyı terörist diye dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde olmayacak şekilde terörist diye suçlayarak görevden attınız. Ve sonra, e sonra A K P'nin kadın kolları üyesi, A K P'nin gençlik kolları üyesi, A K P'nin il yöneticisi, ilçe yöneticisi hakimleri kırk beşer saniyelik mülakatlarla yazılı puan, e, notlarını da düşürerek bu defa da yargının üzerine bir siyasi partinin üniformasını giydiniz. Yani hiç doğru iş yapmadınız ki. Türkiye'de artık hiçbir kurum ve e, kuruluşta adalet kalmadı. Yargı da bundan en fazla etkilendi.